Bu gece başlıyoruz. Ben sözümün eriyimdir.
Bir dakika. Oho <laughs> arkadaşlar yani. <laughs> Ee, iteme tıklıyoruz. Evet. <laughs> Şu an solo soloyum değil mi? Aynen. Herkese selamlar. Biliyorsunuz ki Halloween etkinliği neredeyse bitmek üzere. Yani bir gün on yedi saate falan kalmış arkadaşlar. Ve ben de dedim ki insanlar nasıl bu yirmi beş level'daki kostümü seçkine girerek yapabilirler. Yani kule baskını seçkin girerek nasıl yapabilirler onu göstermeye çalışacağım. Bir bug buldum. Kendim buldum. YouTube'dan bakabilirsiniz. Bu bug'la ilgili bir video varsa gelin yüzüme tükürün. Cidden uğraşlarım sonucu. Saatlerdir uğraşıyorum ve bir bug keşfettim. Bugman olduk yani. Yeni nickimizi Bugman mi yapsak onu da düşünmedim değil. Şimdi map'te bizim Carnage'e gitmek için üç tane geçmemiz gereken bir görev vardı hatırlarsınız. Onda quad damage veren bir görev var arkadaşlar. Bu meydan okumaya gidiyoruz. Çok seri bir şekilde. Bunu yapabilmeniz için arkadaşlar bir multiplayer hesaba ihtiyacınız var. Yani yan hesabınız olur. İkinci bir bilgisayarınız varsa yani kendinize davet atabileceğiniz bir map olması gerekiyor. Ya da arkadaşınız sizi davet edebilir kendi map'ine. Diğer türlü imkansız. Shift tab yaptığım zaman ben kendi attığım davete, yani şu an ikinci bilgisayardan kendime attım. Tıkladığım anda hemen kapatıp etkinliği başlatmam gerekiyor. Başladığı anda quad damage üzerime gelir gelmez ben diğer map'e geçtim. Aslında şu an etkinlikteyim. Ee, yani etkinlik dışındayım. Gördüğünüz gibi dörtlü hasarla beraber buraya gelmiş oldum. Şimdi dörtlü hasar üzerimde ama arkadaşımın, yani kendi map'imdeyim. Siz arkadaşınızın map'ine gideceksiniz. Ee, şöyle gidelim. Hatta direkt diğer hesabı götüreyim. Biraz bekleteceğim. İki bilgisayar oynamak çok zor arkadaşlar. Şimdi arkadaşınızın ya da kendi hesabınızın e, görevi başlatması gerekiyor. Bu çok önemli. Şimdi ben e, P'ye basıp hemen diğer hesabın yanına gideceğim. Buradan görevi başlatacağım. Ardından ben hazıra tıklayacağım. Görev başladığında çok saçma bir şey olduğunu fark edeceksiniz arkadaşlar. Ya bunu nasıl fark ettin be adam, bu Bugman misin diyebilirsiniz. Yani artık bu benim nickim olabilir, gerçekten Bugman olduk. Ee, başladığında ben bir karakter seçtiğimde çok saçma şeyler olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Heyecandan hani konuşamamış da olabilirim, kusura bakmayın. Çünkü bu tarz şeyler bulduğum zaman çok mutlu oluyorum. Evet, şimdi üzerimize geldiğimiz zaman normalden <laughs> bir tane fazla itemimizin olduğunu görüyorsunuz. Şu an normalde bu itemin burada olmaması gerekiyor. Şöyle de göstereyim gerçek olduğunu, hani abi oraya onu editle falan eklemişsin diyenler de olur. Ben eminim öyle saçma sapan yorum yapan oluyor. Yani quad damage olduğunu şöyle tekrar göstereyim. Şimdi bu noktadan sonra arkadaşınız oyunu shutdownlayabilir. Yani sizden kopabilir arkadaşlar. O, o önemli değil. Yani oyunun bu noktasından sonra ben mesela kendime shutdown attım şu an diğer hesaptan. Ee, beni atacak. Fakat üzerinde quad damage kaldı. Yani oyun bunu yok edemeyeceği için mecburen beni etkinlikli bir şekilde başlatmak zorunda. Yani şimdi onu göstereceğim arkadaşlar.
Ya bunu da nasıl buldum be adam? Umarım güzel bir yorum ve beğeni alırım. Bunu becerebilenler, beceremeyenler yine şey yapacak abi, ben de olmadı ya. Adam yalan söylüyorsun ya. Şimdi gördüğünüz gibi üzerimde quad damage var arkadaşlar. Ben şimdi kendi e, map'imde eğer etkinliğe girersem solo bir şekilde quad damage'la bu etkinliği oynayabilirim. Yani ben daha size nasıl bir e, video çekeyim? Abi daha ne yapsın? Abim daha ne yapsın be abim be? Yani yine de daha hani beğeni ve yorum atmıyorsanız da ve bu etkinliği bununla yapacaksanız da hakkımı helal etmiyorum arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Abi olmadı bak, ayıp oldu şimdi falan. Kardeşim bana da ayıp yani. Bak saatlerdir yemek yemedim, su içmedim. Bug arıyorum. İnsanlar nasıl kostümünü alır, arbaletini alır. Ayıptır ya. Ya bana da ayıptır. Şimdi gidiyoruz. Ben şu an bu arada soloyum yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hani çevrim içi menü kapalı. Zaten biri olsa şurada ayrıl yazar. Gidiyoruz hocam. Buradan ben direkt seçkin başlatacağım. Ee, iteme tıklıyoruz. Evet. <laughs> Şu an solo soloyum değil mi? Aynen. Soloyum ya. Arkadaşlar şöyle çevrim içi menüden hani tek başıma olduğumu da göstereyim de. Abi yok sen kandırıyorsun ya. Yalan söylüyorsun abi ya. Bu arada bir şey hatırlatayım arkadaşlar. Bunu glitchleyebiliyorsunuz. Yani şöyle örnek vereyim. Mesela hiç quad damage alamadınız. Ya abi ben quad damage'i nasıl alacağım? Yapamıyorum. PlayStation'dan oynuyorum. Bak ben senin gibi işte arkadaşımla dupe atamıyorum falan filan diyorsan kardeşim. PlayStation üzerinden sana davet atabilecek, eğer öyle bir şey var mı bilmiyorum. PlayStation'a davet atma özelliği var mı? İlla ki vardır. Yine bunu yaparsın. Yine kendine mesela şu an ben etkinliğe girmek yerine bu quad damage'ı zulama atıp oyunu kaydedip çıkarsam yine normal ana itemlerimle başlayacağım oyuna. Yani hiçbir iteminiz gitmiyor. Yani onu söyleyeyim. Etkinliğe girmeden önce nasılsanız oyuna öyle başlıyorsunuz. Fakat çantanıza koyduğunuz quad damage kalır. Yani bu da bir aslında bir glitch. Onu göstermedim. Onu da siz yapmış olun. Ben şu an etkinliği solo bir şekilde yapacağım. Hem de seçkin olarak arkadaşlar. Sadece girin, kasılın. Hatta şöyle bir şey deneyelim. Ben mesela şu an neyle iplere basayım arkadaşlar. İptal edelim mesela. Ee, çık yapalım direkt. Çıktığım zaman e, şöyle gördüğünüz dörtlü hasar yine üzerime gelmiş oldu. Saçma bir şey oldu orada. Bir, şey, bir saçma bir şey daha oldu orada arkadaşlar. Lan yine mi bug bulduk? Bir dakika, iki tane mi olmuş oldu yani üzerimde şu an o? Öyleyse çok bozuk. Çünkü çıkıp girip çıkıp girip e, ekstra ekstra item mi alacağım? Bir dakika. Oho <laughs> arkadaşlar yani <laughs> Item siz çıktığınız zaman tekrar bine dönüyor. Herhalde şu an bunu hiçbir hile bile sağlayamaz. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Full katı yaptınız. Etkinlik bittiği zaman yine sanırım bin, eğer bini bitirmezseniz, yani bir tane bırakırsınız son bir mermisini. Çıktığınızda yine bin mermi olacak ve tekrar e, buna girip kartların level'ını buradan alıp kendinize kostüm mü artık kardeşim, arbalet mi alıyorsun, ne alıyorsun? Bak bir gün on yedi saatin kaldı. Belki şu an videoyu geç atmışımdır. Bir gün on beş saatin falan kalmıştır. Gir yap şunu ya. Ama bir multiplayer'e kesin ihtiyacım var. Ya da bir yan hesaba. Onu unutmuyorsun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.